Ah. Ah. Ay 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 ay. Hmm. Aa, leke mi o? Hem de benim sildiğim yerlerde. Hey! Burada lekelere yer yok. Bilmiyor musun? Şimdi seni iyice temizleyelim. Hmm. Hmm. Tebrik ederim dostum. İyi iş çıkardın.
Merhaba.
Hı? Kendimi çıplak hissediyorum. Çok mu şapşal görünüyorum? Belki de esprili bir kişilik olarak görünüyorum. Esprili, esprili. Toparlan, toparlan. <laughs>
Arkadaşına merhaba demediğim için mi kızdın? Sana da merhaba temizlik sapı.
Of.
Oo, ıh, acıdı.
Olamaz. Şapşal gibi görünüyorum.
Bu yaptığın çok ayıp bir davranış. Görürsün sen. Kimsenin yüzüne kapı kapatılmaz.
Haklısın.
Aa,
Aa, aa, aa, e, iyi misin?
Uf! Üf! Bir pastaneye girmek ne kadar zor olabilir ki? Sadece kurabiye alacaktım. Neden temizlik sapından olma arkadaşını görmemi bu kadar büyüttün hiç anlamadım. Eğer normale döndüysen kurabiye alabilir miyim? Çikolatalı lütfen.
<laughs> E, tabii, e, elbette. E, hemen veriyorum. Ayrıca bu tatsız karşılama için özür dilerim.
<laughs> Önemli değil, unuttum bile. Bu arada benim adım Süt. Bu sokağa yeni taşındık.
Süt mü? Hani şu içtiğimiz.
Evet, S Ü T, Süt. Şaşırmakta haklısın tabii. Biraz sıra dışı bir adım var. Bu tepkilere de alıştım sayılır. E, peki senin adın ne?
Kakao.
Kakao mu? Hani şu pastalara falan koyduğumuz. Madem böyle sıra dışı bir isim de sende var. Peki neden şaşırıyorsun adıma acaba?
Aa!
Öğrenebilir miyim? Hey, sana söylüyorum. İyi misin?
Ama bu nasıl olur? Yoksa...
Neye bakıyorsun öyle?
Bu kolye, yani üstündeki resimler.
Ben çizdim onu. Benim hayalimdeki dünya.
Hayalindeki dünya mı?
Evet. Niye şaşırdın ki bu kadar? Neyse. Kurabiyelerim hazırsa alabilir miyim artık?
Keşke daha yakından bakabilsem.
Oo, evet mi, hayır mı? Alayım mı, almayayım mı? Öf, endişeleniyorum ama artık. Niye öyle garip garip bakıyorsun?
Ee, ben e, şey...
Sen ne?
Evet, kesinlikle sen osun.
O mu? O, o kim? Ya da ben kimim? Neler oluyor burada?
Koş hadi.
Koşayım mı? Seni tanımıyorum bile. Neden seninle koşuyorum?
Hadi.
Ah! Sırf isimlerimiz sıra dışı diye seninle koşacağımı sanıyorsan yanılıyorsun. Ha? Sanırım koşmadığımı sandığım için ben yanılıyorum. Peki. Tamam, anlat hadi. Buraya niye geldik? Ben kimim?
Of, sus artık. Sakin ol. Lütfen anlatacağım. Bu kitabı bulduğumda önce hiçbir şey anlamadım. Ama sonra dikkatlice okuyup şifreleri birleştirdiğimde mutlu bir dünya için mücadele eden bir bilge varmış. Dostlarıyla birlikte mutluluğun dünyasında yaşarmış. Amaçları insanlara iyiliği fark ettirerek kötülük duygusuyla mücadele etmelerini sağlamakmış. Ancak Bilge'nin bu güzel amacının karşısında duran kötü mü kötü biri varmış. Bu kötü, mutluluğun dünyasını yok ederse iyiliğin yok olacağına, böylece herkesin teker teker mutsuzlaşıp kendi gibi kötü olacağına inanıyormuş. Ve bu sayede mutlu olmayı amaçlıyormuş. Amacını gerçekleştirmeye ilk önce kendi gibi olan kardeşlerini dünyamıza göndererek çocukların kötülük duygusunu baskın yapmakla başlayacakmış. Şimdi Bilge ve dostlarının bu kötülere engel olmak için kendilerine yardım edecek iki iyi kalbe ihtiyacı varmış.
Ne yani? <laughs> Yoksa sen, senle ben, Bi- biz mi?
Evet, biz.
Nereden çıkardın bunu? Adımız falan mı yazıyor?
Belki bu seni ikna eder.
Aa, a- ama bu nasıl olur? Bu benim.
Bu senin hayalindeki dünya ve benim.
Senin de mi?
Evet.
Ondan kolyeme öylece baka kaldın. Bu da ne? Kakao, neler oluyor?